Adana'ya gidek mi? Adana'ya götürüyorum. İçeride herkes bizi bekliyor. Kendi dükkanımmış gibi içeri. <laughs> Ve mekanın sahibi gibi yiyebilirsin şu an. Sen daha çekinme ya usta. Vallahi yemin. Çekinme. Kapatınca ben nasıl çirkinleşeceğim <laughs> orada görürsünüz şimdi. Kanalıma hoş geldiniz. Biraz önce bir çekimden çıktık. Şuraya koyalım mı videoyu? Bir tane proje tanıttık beraber. Karnımız acıktı. Tüm ekip ne yiyelim dedik. Atatürk Oto Sanayi'ye düştük. Şimdi sizi İstanbul'dan çıkarıp Adana'ya gidek mi? Adana'ya götürüyorum. İçeride herkes bizi bekliyor. Hazırsak Asker Usta'da ne yenir serimize başlıyoruz. Merhabalar, ben geldim diye giriyorum her zaman. Ustam merhaba, hoş bulduk. Allah bir alımlı çalımlı açıyorsun. <laughs> Kapıları. Tanıştırayım. Asker Usta, YouTube, YouTube, Asker Usta. Efendim her zaman işinin başında Asker Ustamız. Geldiğiniz zaman onu burada buluyorsunuz. Şimdi içeri geçelim. İçeride Asker Usta'yı biraz darlayacağım. Soru cevap vesaire sohbet edeceğiz. Hadi gelin bakalım. Geçelim usta, mekanına geçelim. En iyi burada hissediyorsundur çünkü.
E, aşağı yukarı elli üç elli dört senedir ocağın başındayım.
Hı. Ocağın başındasın ha. Usta gözlerini bozuyor mu ateş?
Yok.
Böyle bir şey duydum ben. Hani ateşe çok bakınca ustaların gözleri bir süre sonra bozuyor ama maşallahım var.
Yok, ben alıştım bayağı bir alıştım.
Ama maşallah.
Şeytan oldum.
<laughs> Şeytan kulağını koymuş. Burası Asker Usta'nın babasıyla başladı değil mi ustam?
İstanbul, İstanbul yeni.
İstanbul için demiyorum. Hani dededen üç kuşaktır şu an yönetiliyor.
Evet, tabii. Tabii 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 tabii.
Sen, oğlun da burada. O kamerayı sevmiyor. Biraz sohbet ettik biraz <laughs> önce.
Evet, o biraz kameraya uzak duruyor.
Ama sen maşallahın var.
E ne yapalım? Ee, artık şey ona geldi.
Aa, helal olsun. Dönem öyle oldu.
Dönem o şekilde geldi.
Öyle vallahi.
Yani düzgün yaptığım bir iş değil de artık sosyal medyayla yapanlar daha çok iş yapıyor.
Değil mi? Evet. Şimdi ustamla beraber etleri seçeceğiz. Yiyeceğiz, içeceğiz. Ben yemekte de seninle sohbet etmek istiyorum. Olur mu?
Tabii başım üstüne.
Beraber yiyelim. Eyvallah. Eyvallah. Bayılıyorum ya. Adana'nın insanına buradan sevgiler. Şimdi bakalım böyle arkada bir hazırlıklar var, bir şeyler var.
Tabii. Evet abi. Bizim salatalarımız,
Ha, hadi gelin bakalım. Burada salatada evet.
salatalar zaten yeni yapılıyor. Soğan salatamız.
Burada hazırlıyorsunuz hemen. Taze taze.
Evet, arka tarafta taze taze.
Ya böyle bekletiyorlar ya bazen salataları bazı yerlerde.
Yok, bizde taş patlasın beş altı dakika.
Olmuyor.
Yani çok yoğunluk olursa beş altı dakika.
Evet. Böyle ama zaten sanayinin olayı bu ki sirkülasyon çok olduğu için hemen ye bitir çık, taze taze yiyorsunuz, güzel yiyorsunuz.
Şimdi ondan bir de e, sanayide esnaf geldiği için, yani diğer yerde dışarıdan insanlar geliyor.
Evet.
Sanayi, sanayinin esnafı geldiği için ağız tadını daha iyi bilirler.
Evet. Değil mi? Ya.
Tazeyi, bayatı sanayi daha iyi.
Daha iyi. O yüzden de sanayi lezzetleri çok başka.
O yüzden sanayi lezzetleri.
Ben senin ustamın bir videosunu izledim gelmeden önce. Diyor ki videoda işte en lezzetli şey yemek için kamyoncuların durduğu yerlerde durun diyor böyle.
Orada kamyoncuların, tırcıların durduğu yerle bir de sanayide.
Değil mi? Aynen.
Gerçekten
Bence de öyle.
esnafın girip çıktığı yerler daha temiz yapıyor, daha güzel oluyor.
Aynen. O yüzden çok başarılı ve şu anda top düzeyde. Hani çok popülersiniz. Herkes sizi biliyor, duyuyor. Ne yiyelim ustam? Hadi atalım ocağa, orada sohbete devam edelim. Etlerimiz dolapta hazır. Hazırlığınız ne kadar sürüyor usta?
Hazırlığımız aşağı yukarı Adana, Ad Adana'mız beş altı saat
Çok sirkülasyon. Hı hı. Oo, kaçta başlıyorsunuz yani mesaiye? Gece başlıyorsunuz.
gece başlıyor.
Ama anlık hazırlandığı için bu hazırlık süreci vesaire et çok önemli bir şey. Yani gıdada hazırlık süreci vesaire de çok sirkülasyon olan yerlerde çok daha önemli.
Şiş katmazsan bu şekilde bitirme, pişirme şansı yok.
Evet.
Bu şişi de neden katıyoruz?
Dökülür.
Bu kıymada kesinlikle sinir olmadığı, yani tamamen temizlendiği, katır olduğu için kuyruk yağının olmaması, başka herhangi bir madde yok.
Hı hı. Satır olduğu için evet.
Tuz haricinde hiçbir şey yok.
Evet. Dağılır çünkü ocağa düşer arkadaşlar.
Tabii.
Evet. Önemli olan bu.
Olduğu gibi. Bakın görüyor musunuz? Bak.
Evet.
Nasıl açılıyor?
Gerçek kebap dağılan kebaptır işte, budur yani. Hani öyle makine olunca dümdüz oluyor. Köfte gibi yiyorsun. Aa, oh no. Biz onu sevmiyoruz. Ustam kaç yıl oldu geleli İstanbul'a?
Orijinal. İstanbul'a geleli e, aşağı yukarı iki sene.
İki sene oldu. Nasıl? Sevdin mi İstanbul'u? <laughs> Kamerayı kapatınca konuşalım.
Sevmeden alışıyorum.
<laughs> Evet, zor.
<laughs> Yok hayır, ben arabayla konuşuyorum, ben şeyde değil.
Adana'dan çık gel. Ha ya olsun, biz dedikodu yaparız o. Benim de sana söyleyecek bir şeylerim var İstanbul hakkında güzel. Yani şöyle ki Adana'dan çık gel buraya alış gerçekten zor yani. İnsan kalitesi de değişiyor, piyasası da değişiyor. Çok haklısın. Ay bakar mısın? Acayip açız usta. Biz başka bir çekimden geliyoruz ve senin için hiçbir şey yemedik.
İnanın ben bu, e, geldim dediler Levent'ten açalım. Sahilden bulalım. Hiçbirini kabul etmiyorum. Dedim katrilyon da verseniz benim dedim öyle yerlerde işim olmaz.
Bravo.
Bana dedim yapacaksanız arkadaş sanayide yapalım.
Helal olsun ustam. İyi ki de öyle yapmışsın. Hiç pişman olmadın değil mi? Sanayi lezzetleri inanılmaz. Ve burada bir sürü kebapçı var mesela sanayide ama hepsi ayrı, rızkı ayrı.
Tabii.
Hepsinin olayı farklı, tarzı farklı. Hadi etlerimizi pişirelim, yemeğe geçelim. Çok heyecanlıyım. Şöyle bir detay vereceğim. Asker Usta'da alkol yok. Alkollü e, tercih etmiyoruz. Aileler kolaylıkla gelebilir. Hani böyle sanayi ortamında olunca usta bazen aileler böyle çekiniyorlar. Hani girebilir miyiz? Hafta sonu sanayi açık mı kapalı mı? Bunlar.
Kapalı, sanayi kapalı. Hafta sonu biz sadece aileler için sanayi.
He.
Şimdi insanlar geliyor yiyor memurlar, abiler.
Girebiliyorlar ama sanayi kapalı da. Ha işte bak bunu bilmiyorlar, biliyor musun?
Tabii tabii. Şurada girişi var petrolün orada. Girişimiz.
Petrolün oradan gireceksiniz. Hafta sonları ailenize gelebilirsiniz. Hani sanayi ortamı diye böyle çekinmenize de gerek yok. Gayet aileler daha çok geliyor açıkçası. Alkolsüz olduğu için aileye bir tık daha fazla hitap ediyor. Of. Dağıldı. Allah. Çok duydunuz mu o sesi? Bakın bu sesi duyacaksınız şimdi. Getiriyorum. Hoppa. Vallahi aldı bu sesi, ben sana söyleyeyim Jos. Geliyor. Öf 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 Allah be. Şuna bakar mısınız? Ruhumu teslim ediyorum şu an. Geliyor biberler. Acı mı biberlerim usta? <laughs> Ben acı yemiyorum.
Türkiye'nin en acı biberi efendim. Bir dakika bekleyeceğiz. Beğendiniz mi?
Çok güzel.
Acı hakkında ne düşünüyorsunuz efendim?
Nasıl yani?
Nasıl çekiyorum böyle videolar acısız? Alışacağız artık, yapacak bir şey yok. Acıları sen yersin usta. Oh, ona da kandırdı. Oldu. Ayranlarını da kendileri yapıyorlar bakın. Şu bunlar var ya, öf efsane. Ustam koyabilir miyim ben ayran?
Abi.
Teşekkürler. Allah. Ayrancı kızıyız biz de artık az çok anlıyoruz. Çocukluğum ayran içmekle geçti usta. Baba ayrancı. Of, buz gibi, böyle bir lezzet yok. Efsane. Usta ister misin sen de? Kendi dükkanınmış gibi içebilirsin. <laughs> Hadi gidiyoruz yemeğe. Allah geldi. Kahramanımız. Merhabalar. Ustam kendi ellerinle yapmış gibi, mekanın sahibi gibi yiyor <laughs> şu an. Teşekkür ederiz. Çok sağ olun.
Afiyet olsun efendim.
Evet ustacığım, neden başlayacaksın? Ha? Hangisinden başlıyorsun? <laughs>
Hiç değişmez. Canımız hangisi için?
Vay, hadi sen başla, sen büyüğümsün.
Yok, sofrada büyük küçük değiliz.
Biz böyle başlayamayıp videoyu bitiriyoruz. <laughs> Kusura bakma usta, yemeğinin ayıbı olmaz.
Olmaz kesin.
Bana bir ciğer çeker misin sana zahmet olmazsa? Allah çektirmesin, ciğer çekelim ustam. Nasıl bizim ekip, çok iyi değil mi?
Ekip iyi.
Vallahi.
Ekip. Ama lokmacıysa iyi.
Ha, bakacağız artık.
Lokmacı değilse vallahi kusura bakmasın.
<laughs> Hı, ek.
İşte böyle yiyelim.
Oh. Soğanı da gömüyoruz.
Ondan sonra şuradan nanemizi yatırıyoruz.
Oh.
Yalnız bir şey var.
Hı.
Neredeydi?
Ne?
Kimyon olacak bu ya.
Vereyim kimyon hemen. Pul biber, şu kimyon. Kimyon bunlar tabii hep Adana'dan geliyor değil mi?
Hepsi Adana'dan ya.
O yüzden işte Gelin gelin yiyin, çıkın çıkın gelin.
Çıkın çıkın gelin.
Yayın yayın görün.
Hiç kaçırmayın bu işi.
Nasıl torpilli yalnız, bakar mısın? Oo, limonu da sıktık. Haydi bakalım.
Afiyet yıl var olsun.
Sağ ol ay ustam. Ellerine kollarına sağlık. Hadi sen daha çekinme ya usta. Vallahi yemin.
Yok ben çekinmem hani.
Mekan senin, tüken senin. <laughs> Hazır mıyız? Bakıyoruz arkadaşlar. Şu anda ciğeri test ediyorum. Ciğer arasında kuyruğun var mı ustam?
Ciğerin orijinali kuyruk.
Hmm, çok güzel. Gerçekten.
Kuyruksuz ciğer olmaz yani.
Ustanın ellerinden yedim diye söylemiyorum. Gerçekten ciğeri on numara. Adana'nın lezzetini aratmıyor. Zaten Adana'ya gelmiş gibi hissediyorsunuz yani. İnanılmaz lezzetli. Şimdi ne tadalım? Sen yedin mi ciğerinden?
Ben yiyorum.
Ye ye, sen de ye.
Kıymadan bakacağız.
Kıymadan bakalım aynen.
Ekmeksiz yiyin hangi canınız
Ekmeksiz yiyeceğim usta çünkü daha güzel tadını alayım. Şimdi biz videoyu kapatınca zaten Allah Allah diye dalarız. Şimdi şey olmasın, evet.
Bunda kuyruk yağı yok.
Bunda kuyruk yok.
Yok. Sade kaburgadan satırla yapılır. Tuz haricinde
Satırı, satırı siz mi çekiyorsunuz? Hmm. Çok iyi.
bu da kuzu şişi. Ya şimdi özellikle bana diyorlar ki ya ne tercih edersiniz? Ben misafirlerimize diyorum.
Evet. Ne söylüyorsun?
Benim diyorum tercihimi boş verin. Siz canınız ne istiyorsa onu bana söyleyin ben.
Ne seviyorsun? Ya tabii bu algıya göre değişir ama Adana gerçekten Adana'da yiyeceğiniz Adana'dan yiyorsunuz. Satır kıyması olması çok önemli bir ayrıcalık. Çok lezzetli. Ciğer aynı şekilde. Zaten sos yok. Sossuz yemeniz ekstra bir e, lezzet önerisi. Ben, ben en çok ne yerim buraya gelsem? Şimdi en son söyleyeceğim. Ama ciğer idolüm oldu arkadaşlar.
Şimdi bu da çöpümüz.
Kuzu ağızda eriyor. Çok lezzetli.
Yalnız bu kuzuyu yani kendimi şey yapmak değil de kolay kolay kimse yapamaz.
Hmm. <laughs>
Bak bu kuzudan marina yok. Bunu sadece bunu şeyden yapıyorum ben.
Yok, hiçbir şey yok. Hı.
Sırttan yapıyorum.
Hmm.
Marinasız ve meslekidir onun, o kadarlığına girmeyin.
Söyle, girme girme. Verme reçeteni. <laughs>
Evet. Yok, yok sevdiğim böyle iyi bir esnaf arkadaşımız
Var benim bir tanıdık. Sen şey yaparsın.
rica etti.
<laughs>
Hemen dedim kapanıyorum dedim kardeş, ona bir şey yaptım yani, bir jest yaptım.
Öyle mi? Ellerine sağlık usta.
Ama marinasız mesela diğer yerlerde e, çoğundan marina yapıyorlar.
Çok iyi. Kuzu da çok iyi.
Biz marina yapıyoruz.
Evet ya, o marinaya girmeyin ya. Vallahi o anlaşılıyor. Yani bu artık damak tadı olan insanlar bunu yemiyor yani. Yutmuyor.
Yemiyor ya.
Evet.
Belli oluyor yani.
Her şey belli ediyor kendine. Şimdi şişe geçiyorum arkadaşlar. Hazır mıyız? Usta buyur.
Ben aldım.
Aldın mı? Ne ara yedin ya? O usta beni konuşturuyor, kendi götürüyor etleri. <laughs> Söyle usta sen ne? Ekmeksiz diyorsun, salata mı yediyorsun? Bir şey diyordun.
Yo, ben senin için diyorum.
<laughs> Ha.
Ekmeksiz yediğin için salata tavsiye etmiyorum sana.
Salata tavsiye etmiyorsun. <laughs> Ekmeği bandıramıyorum diye. Sen şimdi öyle sen videoyu kapatınca ben nasıl <laughs> çirkinleşeceğim <laughs> orada görürsünüz şimdi. Ee, en son yağlı karan kaldı ustam. Yağlı karayı da yiyorum. Sonra ben buraya gelsem ne yerimi söylüyorum. Ama tabii ki tercih meselesi. Siz ne seversiniz, sevmezsiniz onu bilemem. Ben olsam ne yerim onu söylüyorum. Usta ben ciğer delisiyim. O yüzden sana geldim mesela. Ciğer isterim. Adana'dan isterim, kesin Adana yenmeli. Yağlı kara falan tamam okey yiyebilirsin ama her yerde de yiyebileceğiniz şeyler. Şiş inanılmaz çünkü şişin içindeki kuyruk yağı bir de çıtır çıtır minik minik kesildiği için çıtır çıtırlık veriyor. O yüzden çok keyifli yemesi. Mutlaka çöp şişini yesinler. Adana'nı yesinler. Ben bir de ciğer delisiyim. Ciğersiz asla çıkmam mekanından. Teşekkür ederim ustam. Kapılarını bize açtın. Ellerine kollarına sağlık.
Allah razı olsun.
Söylemek istediğin bir şey var mı?
Çok teşekkür ediyoruz.
Sevdin mi bizi ekibi?
Ekibiniz iyi ya.
E tamam, biz o zaman her hafta geliriz. <laughs>
Herkes baş tacı.
Ustam çok teşekkür ederim.
Biz teşekkür ederiz.
Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz.
Ayağınıza sağlık.
Ustam renk kattı vallahi videoya. Renk kattı, lezzet kattı, et kattı. Allah her şey kattı yani. Bir dahaki serüvende görüşmek üzere ustam. Hadi görüşürüz. Takip etmeyi unutmayın ustam için de yani. Evet. <laughs> O neydi Saadettin Teksoy?
Ondan öğrendik ya.
Usta. Bulmuş hareketini. O, o zaman arkadaşlar takip etmeyi unutmayın yoksa ustam size hareketini gösterir. <laughs> Görüşmek üzere efendim. Haftaya pazar saat yedide görüşmek üzere. Sevgiler, esenlikler. Bay bay.